Takva nedir? Sakınmak anlamına gelir mi? Müslüman olmayanlar da muttaki sayılır mı?
Şimdi takva, iki türlü takva var. Birisi sözlük anlamıyla takva. İşte bakın, yaz olsaydı hepiniz çok rahat elbiseler giyerdiniz. Şimdi mesela Ali Bey giymiş üzerine kaban, kaban da yetmiyor. İki kolunu birbirine iyice şey yapmış, üşümemek için kendini şey yapıyor. Ama yaz olsaydı belki kısa kollu ince bir tişörtte buraya gelirdi. İşte bu bir takvadır. Yani korunmadır. Soğuğa karşı korunma, sıcağa karşı korunma, elbiseler öyledir. Bir de günaha karşı korunma meselesi vardır. En büyük takva şirke karşı korunmadır. Ondan sonra büyük günahlara karşı korunmadır. Ondan sonra diğer günahlara, sonra işte ibadetler tabii son derece önemlidir. Esas Cenab-ı Hakk'ın istediği takva, öbürünü ihmal etmeden, tabii sağlık son derece önemli. Şirkten, günahtan ve ibadetleri yapmamaktan kişinin kendisini korumasıdır. Bu ikinci tür takva kafirlerde olmaz.